Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız biz çok iyiyiz. Değerli takipçilerim, ben ne yapacağım şimdi? Ben şimdi e, benim paşamı, ufaklığımı kek kisi gelmiş. Normal klasik kek yapacağım arkadaşlar. Böyle kekim için üç tane yumurta kırıyorum ben.
Burada da bir şeyler toplamışsın.
Bostandan biraz bir şeyler topladım. Şöyle gok baklalam çıktı arkadaşlar. Birkaç tane de şöyle salatalık aldım. Biraz sulamam lazım oğlum. Artık bir iki tane kömeler çıkmaya başladı arkadaşlar. Biberler falan çıktı. Çok şükür Allah'ımıza almaya başladım yani.
Hava çok sıcak bugün.
Hava da çok sıcak.
otuz iki derece.
İstanbul çok sıcak. Böyle arkadaşlar bir buçuk bardak da toz şeker atıyorum ama benim e, Esma tatlı yap dedi. Kek açık tatlı olsa anne dedi. Bugün iki bardak atacağım arkadaşlar su bardağına. Ya.
Efendim.
Paşa. Ne yaptın bu?
Çok şekerli olmadı mı?
Ablan şekerli yapın dedi. Madem kek istedi abla, biraz şekerli olsa anne dedi.
Kamera sıcaktan şey oluyor. Aa, bakın atlar gelmiş. Sabahları da geziyorlar buralarda bakın. Atlar yolun ortasında. Ha, kaçmışlar. Anne! Aç, atlar kaçmışlar. Atlar kaçmış. Bakın geliyorlar. <laughs> Aa, bir tanesi eşek mi yok at. Şöyle. Bakın orada bir at var. Atçıklar. Burada da annemin tohumları var. Burası birazcık şey topraklı. Altından toprak çıkmış.
Burada dereotunu kurutuyor. Dün burada semaver içmişlerdi. Onu çekemediler. Bu Aa. İstanbul otuz iki derece.
Arkadaşlar şöyle bir bardakta sıvı yağım var yemeklik için. Böyle bir bardak da yağ döküyorum içine.
Allah, ter döküyorum artık ya. Çok çok sıcak.
Sıcak çok oğlum.
Evde bile yanıyorsunuz.
Böyle arkadaşlar bir bardak da ılımış sütü. Arkadaşlar aynı şekilde bir bardak da süt koydum. Sütüm tabii ki ılık oldu. Ilık. O da sıcaklığı diyorlar ya. Şimdiki esir o da sıcaklığı diyor. Bir tane de böyle vanilya atıyorum ben içine.
Şeker vanilyası.
Hı, şeker vanilyası.
Böyle iyi. Un da mı atacaksın?
O, tabii ki un atacağız oğlum. Unsuz nasıl olacak bu? Ana.
Salatalıkların güzelmiş.
Evet, güzelden. Abileri ablalara göster.
İçini açarım hatta şimdi. Bakın tırtış. Neden tırtışlı tırtışlı?
Öyle oğlum. Tuşlu olacak. Arkadaşlar böyle iki buçuk bardağı su bardağına da unum var. Böyle azar azar döküyorum unumu içine. Şöyle bir tane de kabartma tozu atıyorum içine ben. Yavaş oğlum dur. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu yetiyor.
Bakın içi de böyle.
Yıkamadan yeme, yıkadım.
Yemedim ki.
Hmm, gösterdin değil mi abilere ablalara?
Hı hı. Kırdım. Buraya geri koyayım. Kıvamı iyi, iyi oldu değil mi? Düzeliyor kıvam. Soğuk su var değil mi?
Var var.
Çünkü herkes akşam soğuk su arıyor da.
Baban da su arıyor oğlum.
Ama cumartesi pazar yağmur geleceği söyleniyor.
Arkadaşlar az önce kız aradı.
O yüzden
Ne yapıyorsun anne diye. Günde iki üç kere araya. <laughs>
o yüzden bir ses gelmiş olabilir.
Hı, telefon sesi.
Kusura, kusura bakmayın.
Kıvamını aldı değil mi?
Arkadaşlar kekimin kıvamı bu şekilde. Tabii mikserim yok benim. Ben kaşıkla çırpıyorum böyle.
Yani eldeki imkanları kullanmak çok iyi bir şey.
Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Çünkü bizim evde her her şey köyde ya. Değil mi?
Anne, anacığım koya götürdü oğlum.
Her şeyi köye götürüyorsunuz. Yani burada olmayan bu kadar bardak orada iki katı.
Neyse şöyle tereyağı alayım, dibini yağlayalım oğlum. Tamam, bu sıcak ne?
Oy çok sıcak. Acayip sıcak İstanbul.
İstanbul acayip sıcak.
Evet, iki hafta sonra da Almanya'dan teyzem geliyormuş.
Arkadaşlar tepsim içi temiz böyle. Ben bunu şimdi yağlıyorum. Teyzen gelebilir mi gelemez mi bilmiyoruz ki oğlum. İnşallah gelirler de.
Geleceğim dedi ama. Bilmem. Gelir inşallah.
İnanır mısınız arkadaşlar, hava sıcak ki inan ki inanır mısınız yani yağ iridi. Tepsiye sürerken bilem yağ iriye yani resmen ya.
Bakın.
O şekilde sıcak ortalık.
Ama
Margarinim yok arkadaşlar. Tereyağına yağlı.
ama abim falan demişti. Hep yağmur yağıyor diyor. Hava bir sıcak olacak demişti.
Hmm.
Bak otuz iki derece şu an hava.
sekiz derece oldu. Bahçeyi göstereyim dostlarımıza, abilere, ablalara.
Evet. İsterdim.
Sulayacağız oğlum ondan sonra.
Zaten her gün bostanda olduğum için. Az önce de bostana indi. Bostanda iki yüz saatini geçiriyor. Fırını istiyorsan koy.
Arkadaşlar kekim için tepsiye döküyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıvamı çok güzel olmuş. Hani bir kere daha yapmıştık ya kek. O zaman inşallah o günkü gibi kötü çıkmaz.
Davul yaptırdım baba ya.
Ha, o zaman olur.
Arkadaşlar geçen de videomda anlatmıştım, sizlere söyledim. Böyle kek yaptım. Yani o videoya tabii ki atamadım. Kekim pişmedi. Üstü pişti, altı pişmedi. Davulun altındaki teli kopmuş. Onu neyse benim adam yapmadı da. Allah'tan öyle şeyler de anlıyor arkadaşlar.
Tamam, sıyırmana gerek yok bence artık.
Sıyıralım oğlum, niye? Dibinde mi şeysi, bereketi?
Çıkmıyor ki. Ondan diyorum.
Arkadaşlar kekim bu şekilde. Bunu ben cevizli de yapıyorum. Üzüm, kuru üzüm de atıyorum. Siz bu akşam ben işte sade istedi benim kız. Abdullah dedi sade yap anne dedi. Cevizi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Cevizi böyle güzel. Dövünce ceviz de çok güzel oluyor cevizi.
Normalde biz ona
Bizim arıtma artınca ceviz. <laughs> Böyle sırkalıyorum arkadaşlar.
bizim kakao da yapıyor annem bunu.
Evet. Esmam kokulu da yapıyor bunu. Ben sade yapacağım bakalım.
Hamurun içine kokuyu birazcık döküyorsun, oluyor zaten.
Arkadaşlar ben doğulumu beş on dakika önceden attım fişe. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pişsin bakalım, hamurumuzu izleyin arkadaşlar. Değerli takipçilerim, piştiği anda göstereceğim sizlere.
Ara.
Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar benim şimdi kekim pişti. Ben kekimi alıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Kekim çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle bu şekilde kekim. Tabii ki sıcak. Abdullah. Nar gibi üzeri kızardı.
<coughs> Soğumasını.
Kek nasıl olmuş Abdullah? Soğusun biraz. Durdu oradan bak. Heh, yapışmıyor değil mi?
Hayır.
Abdullah çatallan deney abileri ablalara. Çatala bakın yapışmıyor.
Bakın pufuduk pufuduk.
Heh. Aynen. Dur keselim diye bir abileri ablalara gösterelim oğlum. Taze yapma üstünde.
Evet. Yapışmıyor. Ama birazcık soğumasını beklemek.
Tut şunu şöyle. Çok sıcak. Daha soğumadı inanır mısınız? Hava da sıcak. O yüzden kekimin böyle bu şekilde hali sıcak halinde bilen pup bu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnanır mısınız çok güzel olmuş. Yani yapmanızı tavsiye ederim yani. Güzel oluyor yani. Böyle sade kek de güzel oluyor. Benim uşaklarım bunu böyle yiyorlar. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz şimdi burada kapatmak zorundayız paşamla yine. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın.